Günaydın, Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Piyasaları konuşacağız. Doların ateşi yeniden yükseldi. Dolar rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Bir miktar şu anda sakinlemiş gibi 2.46'nın altında neler olduğuna bakacağız ve bundan sonra nereye kadar gider onu konuşacağız. Ekonomist Arda Tunca ile hoş geldiniz yayınımıza Arda Bey.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Önce bir piyasalara bakalım. Daha sonra da değerlendirmelerinizi alacağız. Borsa İstanbul yeni güne başladı. Son iki gündür %4'ün üzerinde bir kayıp vardı Borsa İstanbul'da. Bugün tepki alımlarıyla bir miktar artıda %0.18, tabii yatay diyebiliriz. 86 bin puan üzerinde işlem görüyor. Dolar tarafında 2.46.39'dan bir açılış yapmıştık. Orada da hafif bir gevşeme 2.45.33. Ancak dün akşam saatlerinde bıraktığımızda 2.44 seviyesinin üzerindeydi. Dün akşama göre bir miktar tabii yine yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Sabah 2.46.39 seviyesinden açılış yaptı. Onu da hatırlatalım. Euro'ya baktığımızda Euro'da da 2.80 seviyesinin hemen altında işlemler geçiyor. Faiz yükselişteydi dün itibariyle. Gösterge tahvilin bileşik faizi %7.79 seviyesinde. Emtia fiyatlarında Brent ham petrol, onu da yakından takip ediyoruz. Orada da son günlerde bir yükseliş vardı. %20'ye yakın bir yükseliş vardı. Son 4 günde 53 dolar seviyesinde Brent ham petrol. Diğer taraftan altın yakından takip ettiğimiz bir konu 1269 dolarda. İçeride Cumhuriyet altını ise 656 lira seviyesinde, gram altında yine 100 lira sınırına yaklaştı. Evet, piyasaları etkileyen açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi dün. Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkez Bankası'na yönelik eleştirilerini sürdürdü. Erdoğan, enflasyon inerse faizle düşüreceğiz mantığının yanlış olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı, adı bağımsız kurul, böyle olunca gelinen nokta maalesef bu diye konuştu.
Enflasyon şuraya inerse faizi biz de düşüreceğiz gibi bir mantık yanlış bir mantıktır. Böyle bir mantık olmaz. Enflasyona göre faiz ayarlanmaz. Faiz enflasyonu zaten oluşturur. İşte adı bağımsız kurul. Bağımsız. Böyle olunca gelinen nokta maalesef bu. Bizim daha iyi noktayı yakalamamız lazım. Bunu başarmamız lazım.
Konuğumuz ekonomist Arda Tunca. Tekrar hoş geldiniz Arda Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması öncesinde, daha doğrusu dün sabah 2.40 seviyesinden başlamıştık güne.
Hı hı.
Daha sonra öğleden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması geldiğinde Merkez Bankası'nın bağımsızlığıyla ilgili açıklaması ve piyasadaki algıyla birlikte dolarda tansiyonun yükseldiğini, 2.45'in üzerine çıktığını gördük. Hatta 2.46'nın da üzerine çıktı.
Şimdi piyasalar buradan ne anladı bu açıklamadan ve dolardaki bu seviye normal mi? Bu hareketler normal mi?
Şimdi piyasanın buradan anladığı ekonomi yönetimi <clears throat> açısından Türkiye'de bir zafiyet olduğu ve anlaşamayan iki tane kurumun Türkiye'de ekonominin yönetim ilkelerini, dünyada kabul görmüş yönetim ülkelerinin Türkiye'nin tamamen dışına çıktığı ve Türkiye'nin bu ortamda kredibilitesini, Merkez Bankası'nın kredibilitesini ve bu ülkenin ekonomiyi yönetebilme becerilerine ilişkin soru işaretlerini had safhaya çıkarmış durumda. Bu ortamın piyasaların değerlendirdiği durum budur. Onun için bu kurda gördüğümüz hareketlenmeler de şu son günler içerisinde tamamen bunu yansıtıyor.
Peki geçtiğimiz hafta Salı günü Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın açıklaması vardı. Eğer enflasyona bakacağız işte ayın 3'ünde enflasyona bakacağız. Bir puandan fazla bir düşüş olursa erken faiz toplantısı yaparız. O da tansiyonu bir miktar yükseltmişti.
Evet.
O açıklama doğru bir açıklama mıydı? Zamanlaması doğru muydu?
Valla ben son zamanlarda yapılan açıklamaların tamamının yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir tane doğru açıklama bulabilmiş değilim bütün bu yapılan açıklamaların içerisinde. Bir kere bir iktisat teorisini 1776'dan beri yazılan bütün iktisat teorisi Türkiye tarafından ve Cumhurbaşkanı tarafından kenara konmuş durumda şu anda. Yani olmayan bir teori üstünden bir tartışma götürülüyor. Onun için buna katılabilmek mümkün değil. Bir. İki, Merkez Bankası da enflasyona tabii ki bakacak ama içinde bulunduğu ayın enflasyonuna bakmaz Merkez Bankası. Merkez Bankası önümüzdeki döneme ilişkin beklentileri dikkate alarak faiz politikasını belirler. Bu da yanlış. Yani neresinden baksanız elle tutulur hiçbir tarafı olmayan bir tartışmanın içerisinde Türkiye ekonomisi kendisini heba ediyor, yazık ediyor. Bu şartlar altında eğer bu şekilde devam edecek olursa da bu çalkalanmaları, bu spekülatif hareketlere de aynı zamanda çok güzel zemin hazırlayan bu ortamı yaşamaya devam edeceğiz. Bu şartlar altında kur ne olur, ne biter, kimden ne açıklama geleceğine bağlı. İnanın ki bir tahmin yapabilmek mümkün değil.
Şu anda bir tahminde bulunmak zor değil mi dolar için?
Bulunmam, açıkçası bulunmam çünkü ne dersem tamamen ya bir trendten söz edemiyorum çünkü şu anda. Yani böyle bir işte efendim Fed'in faiz artırımı kararı ile ilgili olarak olacaklar şunlardı bunlardı. Dolayısıyla şöyle bir noktaya gider diyebilmek. Buna benzer bir şekilde aynı zamanda Türkiye ekonomisi için de işte önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikaları nedeniyle ya da maliye politikasında ortaya çıkan şu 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 gelişmeler nedeniyle Türkiye'deki maliyetler, enflasyon, büyüme şu şekilde gerçekleşecek. Bu da bizi kurda şöyle bir noktaya getirir. Böyle bir ekonomi mantığı içerisinde düşünerek bir tahmin yapabilmenin artık imkanı kalmadı.
Peki şimdi Merkez Bankası'na yönelik eleştirilerde faiz indirimi konusunda ısrarda bulunuyor. Şimdi dünyada diğer ülkelere baktığımızda bir faiz indirim süreci ve faizin artık sıfır hatta negatife doğru döndüğü bir dönem görüyoruz.
Hı hı.
Türkiye peki buradan neden ayrışıyor? Diğer ülkelerden niye ayrışıyor?
Ayrışmıyor kimse. Şurada şöyle bir şey var Serdar Bey. Şöyle bir algı oluştu. Sanki bu ortada bulunan bu manzarayı eleştirenler faiz inmesin istiyor gibi bir hava oluştu. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Faiz ekonominin kuralları çerçevesinde inmesi gerektiği zaman indirilir, çıkarılması gerektiği zaman da çıkarılır. Şu anda konuştuğumuz, bakın bunların hepsinin altında çok ciddi ekonomik modeller var. Matematiksel hesaplamalar var. Bunda ekonometrik çalışmalar var. Daha da detaya girersek programı boğarım açıkçası. Onun için giremiyorum o teknik konuşma.
Yok, o kadar tekniğe girmeyelim.
Evet, çok ciddi teknik çalışmalar var. Yani bizim burada konuştuğumuz o teknik çalışmaların hepimizin anlayacağı ortak bir dile getirilmiş bir şekilde biz burada çıkıyoruz. Hepiniz o şekilde konuşuyoruz burada ama bunun altında çok ciddi matematiksel çalışmalar var ve bunların hepsi bir kenara konarak değerlendiriliyor. Şimdi faiz indirimini 0,25, ne diyordu Merkez Bankası bugüne kadar? Ölçülü gideceğim diyordu.
Evet.
Temkinli gideceğim diyordu. Bu ne demektir? Deneyerek, yanılarak, bir miktar görerek piyasanın tepkisini 0,50, 0,50 aşağı doğru bakalım nereye kadar izin verecek benim faiz indirimlerim, nereye kadar ben bunu görebileceğim diye. Şimdi bütün dünyayı örnek alarak Amerika'yı, Avrupa'yı, Japonya'yı örnek göstererek Türkiye değerlendirilmez.
Danimarka'yı.
Türkiye'yi değerlendirmek için Hindistan'a bakmak gerekiyor. Güney Afrika'ya bakmak gerekiyor. Ama biz zaten onlarla 3 aşağı 5 yukarı yakın bir para politikası uygulamaları içindeyiz. Kaçtan indirdi 7.75'e faizini Hindistan? 8'den indirdi. Peru, hadi bu hiç ilgimiz olmayan bir başka gelişmekte olan ülke örneği verelim. Orası da 3'tü, 3.25'ti. Pardon 3.5'tu, 3.25'e indirdi. 25 puan ufak ufak deney yayılma. Yani burada 0.50 puanlık bir indirim ölçülü olarak yapmakla bir anda 3 puanlık bir indirim yapmak dağlar kadar fark var arasında.
Peki Merkez Bankası 24 Şubat'ta toplanacak.
Hı hı.
Ne yapacak? Şimdi baktığımızda işte petrolden kaynaklı bir avantajımız vardı.
Evet.
Enflasyonun düşmesi yönünde.
Hı hı.
Ama diğer taraftan kurdaki yükseliş nedeniyle enflasyonda bir baskı oluştu.
Hı hı.
Enflasyonda bir yükseliş olabilir kur nedeniyle.
Hı hı.
Şimdi o avantajı dengelemiş oluyor. 24 Şubat'ta Merkez Bankası ne yapacak?
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bakın enflasyon enflasyon dedik, bu kadar tartıştık. Ne oldu? Arka arkaya zamlar geliyor benzine. O zaman bu tartışmaların bizi götürdüğü yerden Türkiye bir çıkar elde ediyor mu şu anda ekonomik anlamda? Hayır, elde etmiyor.
Hatta biraz uzaklaşıyor.
Uzaklaşıyor, tamamen uzaklaşıyor. Tamamen kendi bacağından vurmuş durumda şu anda Türkiye kendisini bu tartışmalarla. Yani geldiği nokta bu. Yani ne oldu? Arka arkaya benzin zamları yiyoruz şu anda biz. Yani petrol fiyatlarındaki düşüşten biz hani nemalanacaktık, bundan faydalanacaktık. Ona göre faizi aşağı doğru çekmemize çok rahat, çok güzel, aslında hiç de fena gitmiyordu Türkiye ekonomisi. Ama biz bambaşka bir hale getirdik. Onun için 24 Şubat'taki, Evet, 24 Şubat toplantısını şu anda tahmin edebilmek mümkün değil.
Çünkü çok değişken.
Yani çünkü öyle bir noktaya geldi ki bakın faiz indirimi konuşurken ekonomik kurallara göre şimdi o zaman bu kadar ani kur hareketleri karşısında da Merkez Bankası 28 Ocak 2014 tarihindeki olağanüstü para politikası kurulu toplantısında ne yapmıştı? Kurdaki anormal hareketlenme dolayısıyla faizi yukarı çekmişti. Şimdi biz böyle bir kurdaki hareketlenmeden korktuk mu bir? Ne kadar korktuk? Acaba faiz mi arttırmamız lazım bu şartlar altında? Bunu bile konuşur hale geldik. Halbuki biz faiz indirimini konuşuyorduk ve makul bir faiz indirimini konuşup ona göre bakalım tatlı tatlı nereye kadar indirebileceğiz diye. Bunu fiyatlıyorduk, bunu konuşuyorduk. Bunu senaryo vardı kafamızda.
Peki Merkez Bankası bu durumda, bu hareketlilikte, bu günlerde, hatta belki bugün bir müdahalede bulunur mu?
Bambaşka bir yere geldik şimdi. Evet.
Hangi seviyeden Merkez Bankası bir müdahale yapar?
Yani Merkez Bankası kur üstünden zaten düzenli olarak ihaleler yöntemiyle zaten yapıyor, bir takım yöntemler uyguluyor.
Hı hı. Biraz daha sıkılaştırabilir.
Ama sıkılaştırabilir ama onlar da yani o sıkılaştırma da bakın spekülatif şeylere sebep oluyor. Şimdi faiz öyle bir tabu tartışması haline geldi ki faize dokunamıyor. Dokunamayınca da bu şartlar altında bu sefer kur üstünden yönetmeye başlıyor. Geçen sene yine olağanüstü PPK öncesindeki toplantıdan öncesinde ne oldu? Türkiye 3,8 milyar dolar rezerv kullanmak zorunda kaldı. Bu da ayrı bir yaklaşım. Bu da Merkez Bankası'nın bir hatası aslında. Şu nedir hata? Piyasaya dolar vermek yöntemini seçtikçe ve bunu daha fazla vereceğim ben kurun kafasını doların daha fazla dolar piyasaya sürmek suretiyle ezeceğim mantığı altında bu sefer piyasada da nasıl olsa Merkez Bankası verecek ihtiyaç olan doları gibi bir beklenti yaratıyor. Bu şartlar altında bu beklentiyle de spekülatif ataklar başlıyor bu sefer Türk lirası üstüne. O da yanlıştı. Yani biz çok teknik bir konuyu, ekonomi yönetimini, para politikası konusunu, bu kadar teknik bir konuyu son derece bilimsellikten uzak bir tartışmayla ekonomiyi bu hale getirmiş olduk.
Peki dolar kuru için hangi seviye zor diyorsunuz ama hangi seviyeden alınır, hangi seviyeden satılır? Bu seviyeler satım için uygun seviyeler mi?
Bu seviyeler satım için uygun seviyeler, vallahi yani gördük karı hemen realize edelim bu karı diyenler için uygun olduğu söylenebilir, evet, ama önümüzdeki günlerin de ne getireceği de belli olmuyor.
Yani tekrar biz 2.40'ın altına geriler miyiz?
Yani bugün
Yani 2.30'un altına geriler miyiz diye soruyorduk 2 hafta evvel.
evet
Şimdi 2.40'ın altına geriler miyiz diye soruyoruz.
2.40'ın altına gerilemek şu şartlar altında biraz zor gözüküyor. Yani bu kadar ortalığın toz duman olduğu, bu kadar her an her taraftan neyin nasıl bir yorumun geleceğini bilmediğimiz bir ortam içerisinde bu şartlar altında bizim bir şey söyleyebilmemiz çok zor. Yani
24 Şubat'a kadar da tartışmalar devam ediyor olacak ve o da tabii baskı yapacak.
devam ediyor olacak.
Peki borsa için 91 bin seviyesinin üzerine çıkan bir borsa vardı.
Rekor geliyor mu diye konuşurken satış baskısı yedik.
Onu da satış baskısı, ufak yine alımlar gelebilecektir. Yani şu andaki ortam aslında tam böyle bir altı çizilecek bir noktaya temas edecek olursak şu anda spekülatörler için gün doğmuş durumda. Çok kısa vadeli düşünen spekülatörler için, yani böyle haftalık, birkaç haftalık düşünenler için dahi değil, bu günlük hareketlerden hoşlanan spekülatörler için şu anda çok çok rahat bir zemin oluşmuş durumda.
Yani küçük yatırımcı için çok uygun bir dönem değil herhalde.
Durum değil. Karını görmüş olan kar, evet aynen küçük yatırımcı için şu anda hiç uygun bir dönem değil. Ona mı yatırım, bunu mu yatırım yapalım gibi bir mantıkla böyle fazla atak yaparak düşünmek. Ancak ve ancak işte dolar evet yükselecek. Bundan zaten Fed etkisiyle de yükselecek. Bundan eminiz.
Zaten beklenen bir gelişme.
Evet, yani bu Türkiye'nin içinde bulunduğu dönemde bu tartışmaların da dışında zaten doların yükseleceği belli. Biraz sabırlı olup yılın ortasına doğru ya da sonrasında kar realizasyonu yapmak istiyorum ben elimdeki döviz üstünden diyenler varsa onların beklemeleri bir miktar daha mantıklı olabilir şu anda, ama böyle bu kadar kısa süreli hareketlerden şu anda alalım buradan satalım falan filan, bunlar çok tehlikeli küçük yatırımcı için.
Hatta kar edelim derken zarar getirebilir.
Zarar da görebilirler bu işten.
Peki altın içerisi için konuşursak tabii doların artması hem işte akaryakıt fiyatlarına zam olarak yansıyor. Baktığımızda gram altın yeniden 100 liraya dayandı.
Evet. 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 Kur etkisiyle de bir de var burada.
Kur etkisiyle tabii, yani ons etkisiyle değil, kur etkisiyle. Altın yatırımcısı için nasıl bir dönem? Altında yükseliş devam eder mi?
Şimdi altında yükselişin dünya trendlerine baktığımız zaman önümüzdeki dönemde yine Amerika Merkez Bankası'nın atacağı adımlar doğrultusunda biraz bir güvenli liman arayışlarıyla altının bir miktar daha yükselmesini bekleriz, bekleyebiliriz. Bu da mantıklı bir durumdur. Ama bir taraftan da başka bir unsur da var. İçerideki evet kur etkisiyle bir yükseliş söz konusu. Yani uluslararası trendlerden kopuk bir altın fiyatlaması bir miktar şu anda devreye girmiş durumda. O aradaki korelasyon, aradaki bağlantı biraz kopmuş durumda. Onun için şu anda altında da yine biraz bu Türkiye'nin içinde bulunduğu çok normal olmayan bu süreci biraz değerlendirecek olursak biraz altın tarafında da kar realizasyonu yapmak için, yani karı gördükleri anda satış yapıp da onu cebe atıp ondan sonra biraz beklemenin daha mantıklı olduğu bir dönem var. Çünkü orada da yine kur etkisiyle belirsizlik altına da bulaşmış durumda.
Evet. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum Serdar Bey.
Yatırımcı rehberinde konuğumuz ekonomist Arda Tunca'ydı. Dolar bir miktar sakinleşti. 2.46'ın üzerine çıkmıştı, rekor kırmıştı. Şu anda 2.45'in de altına sarktı. Sakin bir seyir var. Borsa İstanbul'da da yatay artıda bir seyir izleniyor. Piyasalardaki gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşçakalın.